yetmiş iki saattir karla olan mücadelemizi inşallah başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Beşiktaş'ımızda şu anda ana arterler dahil olmak üzere ara sokaklarda hiçbir kapalı sokağımız, kapalı caddemiz yok. Şimdi Ulus Mahallemizdeyiz. Ulus, Ulus Mahalle Muhtarımız Kadriye Gedik'le beraberiz. Yine Fen İşlerindeki şef arkadaşımız da Süleyman Bey'le beraberiz. Gerçekten bütün emekçi arkadaşlarımız yetmiş iki saattir olağanüstü bir çaba gösteriyorlar. Biliyorsunuz Beşiktaş engebeli bir ilçe ve bundan kaynaklı dezavantajlı durumları var. O yüzden kar yağdığı zaman herhangi bir doğal afet durumunda da bununla mücadele etmek her anlamda Beşiktaş'ta bizi zorluyor. Biz yaklaşık altmış üç araç, iki yüz kırk personelle beraber üç vardiya şeklinde yetmiş iki saattir çalışıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Ulus Mahallemizde yine bu engebeli durumdan en çok etkilenen mahallelerimizden bir tanesi. Ama şu anda Ulus Mahallemizde herhangi bir kapalı sokağımız bulunmamakta. Arkadaşlarımız çalışmalarını devam ettiriyorlar. İnşallah yarın pazartesi günü insanlar işlerine giderken kar yüzünden herhangi bir problem, problem yaşamadan işlerine gidebilecekler. Mahalle muhtarımız da belki bir şeyler ifade etmek ister.
Merhabalar, Ulus Mahalle Muhtarı Kadriye Gedik ben. Sağ olsun Fen İşleri bize hiçbir şikayet bırakmadı. Normalde bizim cep telefonlarımız ofis gibi, gelen şikayetleri anında iletiyoruz. Anında da çözüm üretiliyor bize. Sitelerimiz yönetimlerinden gelen e, talepler üzerine tüm sitelerimize sağ olsun Beşiktaş Belediye'miz tuz bıraktı. E, dediğim gibi hiçbir şikayet gelmedi. E, biz, ben de şaşkınım açıkçası ki önceki dönem daha çok şikayet gelmişti. Bu dönem hazırlıklı tabii herkes. E, hiç şikayetimiz olmadı. Kapalı yollarım hiç yok. Talepte bile bulunmadım. Sağ olsun Fen İşleri çocuklara oynayacak kar bırakmadı <laughs> diyebilirim. E, çok teşekkür ediyorum çalışmalardan dolayı.